Görüntü alıp torbadaki kazayı.
Bodrum'da meydana gelen trafik kazalarında beş kişi yaralandı. İlk kaza gece saatlerinde Gümbet İnönü Caddesi'nde yaşandı. Caddede seyreden motosiklet Pınar Sokağa dönüş yaptı. Zeminin ıslak olması nedeniyle kayarak devrilen motosikletteki iki kişi yaralandı. Yaralı iki genç yüz on iki motorize acil sağlık ekipleri tarafından olay yerinde tedavi edildi. İkinci kaza Eskiçeşme Mahallesi Sadi Irmak Caddesi ile üç bin yüz kırk dört Sokak kesişiminde meydana geldi. Kavşakta motosikletle hafif ticari aracın çarpıştığı kazada motosiklet sürücüsü hafif şekilde yaralandı. Yaralının tedavisi olay yerinde yapıldı. Üçüncü kaza Torba Mahallesi Rıza Anter Caddesi'nde yaşandı. Caddede seyreden otomobil soldaki alışveriş merkezine dönüş yaptı. O sırada başka yönden gelen motosiklet otomobile çarptı. Kazada yaralanan motosiklet sürücüsü E Ö ambulansla hastaneye kaldırıldı. Dördüncü kaza Gürece'de yaşandı. Bodrum Turgut Reis Karayolu'nda seyreden motosiklet virajda kayıp refüjdeki bariyere çarptı. Kazada yaralanan sürücü yüz on iki acil sağlık ekiplerince Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.